Herkese merhabalar. Samsung Note yirmi batarya değişimi yaptım. Onu size bahsedeceğim. Amatörce nasıl değişiklik yapabilirsiniz? Bundan bahsedeceğim. Öncelikle e, değiş çıkan batarya şu şekilde. Telefonu kılıflı bir şekilde kullanıyorduk. E, kılıflı bir şekilde kullanırken kılıfını ara ara çıkarıp bir bakın telefonunuza, onu ihmal edebiliyoruz. Note, Samsung Note yirmide şu kısım, e, yan kısım yapıştırma. E, telefonu kılıftan çıkardığımda şöyle ayrık olarak durduğunu fark ettim. Bu şekilde bir açılma varsa zaten direkt uyanmanız lazım. Bunu hafif zorlayarak şöyle, yani yapışkan kısmını çerçevesinden zorlayarak çıkardığınızda buranın çok şiş olduğunu göreceksiniz, bataryanın olduğu yer. Bu durumda kendiniz batarya değişimini yapabilirsiniz. Ben yaptım. Ee, bir iki haftadır kullanıyorum. Ee, bu videoyu çekmek için de henüz yapıştırma işlemini gerçekleştirmemiştim. Bu haliyle kılıfında kullanıyordum. Ee, şimdi bu direkt böyle ayrılıyor zaten. Ayırıp bir kenara koyalım kapağı. Şimdi iç kısmı, iç kısmını e, nasıl değiştirdiğimden bahsedeyim. E, size pratik bir şekilde bunu yapabilirsiniz. Bataryayı çıkardığımızda e, nasıl durduğunu fotoğraflayın isterseniz veya hafızanıza kaydedebilirsiniz. E, tuta, sadece bu batarya kısmına koyulacak yeni aldığınız batarya ve şu kısmı çıkardığınız yere takacaksınız. Şu konumda tam oturuyor. Şu bölgede takılacak yeri mevcut. Şimdi onu göstereceğim. Ee, bunu yapabilmek için şurada bakın şu, şu çerçeveyi tutan vidalar, şu ve şu, şu siyah kısmı çıkaracağız. Burada şu soketler de var. Bunu çıkaracağız. Bunun altında bir tane var. Onu çıkaracağız. Onları göstereyim şimdi ben size. Vidalarını açayım. Bakın vidaları sökme işlemini tamamladım. Ee, şurada söktükten sonra kapağı kaldırıyoruz. Bunu burada soketlerden bir tanesi şu main yazan. Ee, bataryanın girdiği soket burada. Ee, bataryanın kendisi şu iki soket de var. Bunları e, şöyle kaldırıyorsunuz. E, batarya burada. Bakın. Bunları kaldırdığınız zaman bu komple böyle çıkıyor zaten. Kalemin olduğu yer. Şu şekilde ayrılıyor. Buraya bataryayı çok rahat koyup, şu an telefon açık diye kurcalamıyorum. E, bu soket, bu soketi bataryanın kendisinin bağlı olduğu soket.
Buradaki ayrı main yazan soket, bunları çıkarıyorsunuz. Zaten onlar üzerine katlanırken yine yerli yerine oturuyor. Ee, düzgün bastırarak çok rahat oturtturabiliyorsunuz. Ee, bu şekilde ben özetleyeyim. Ee, gayet kolay. Taktıktan sonra kapalı halde telefonunuz bu işlemleri yaptıktan sonra tekrar e, soketleri taktıktan sonra vidalarını kaybetmeden vidalayın e, ve herhangi bir sorun olmayacağını göreceksiniz. Çalışıyor. E, kendiniz halledebilirsiniz. İnternet ortamında da orijinal bir batarya e, bulmaya çalışın. Şu şekilde çıkan bataryası. Yorumlara vesaire dikkat ederek aynı bataryadan temin edebilirsiniz sizler de. Ee, herhangi bir sorunuz olursa yanıt vermeye çalışayım. Çıkan batarya kaç miliamper? Samsung Note yirmi dört bin üç yüz miliampermiş. Ee, Samsung Note yirmi, Samsung Note yirmi Ultra diye ayrılıyor. Onlara dikkat ederek temin edebilirsiniz bataryanızı. Samsung Note yirmi için Samsung Note yirmi almanızı tavsiye ederim. Ee, teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Hoşça kalın.